Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Görselli şekilde yani e, meditasyon nedir, meditasyon nasıl yapılır? Çok az önce bilgi paylaşacağım. Arkasından da e, size çok basit bir meditasyon tekniği öğreteceğim. E, şimdi meditasyon nedir? Meditasyon bir defa bütün uygarlıklarda olan ve bütün tarihte e, bu oturuş her yerde var olan bir oturuş. Bizim Türk tabirine göre bağdaş, e, Uzak Doğu tasavvufuna göre ya da Uzak Doğu e, öğretisine göre lotus şekli demek. Şimdi peki meditasyon yaparken ille biz bu şekilde mi oturmak zorundayız? Ee, en çok gelen sorular, dizlerimi kıvıramıyorum, aşağıya çökmüyor. Çünkü bedende esneklik olmadığı için doğal olarak kişinin dizleri aşağıya çökmeyebilir. E, meditasyonu yaparken e, lotus şeklinde oturmak çok önemlidir. Omuriliği dikmek. Omuriliği diktiğin zaman bütün e, çakralar dizilmiş olur. Kuyruk sokumu yere dokunur, oturma kemikleri yere dokunur ve sen e, dünya anayla iletişim kurmuş olursun. Çünkü kök çakra kuyruk sokumunun tam altındadır kundalini. Ondan dolayı da e, meditasyon şeklinde, yani lotus şeklinde oturmak önemli. Peki neden bu şekilde oturuyoruz? Yani bacaklar çapraz ya da bu şekilde. Tabii ki hepsinin ayrı bir açıklaması vardır. Herkes bacağını buraya koyamayabilir. Bacağı esnek değildir. Başka şekilde oturum şekilleri vardır. Her iki ayak da buraya çıkabilir. Bu kişinin esnekliğine göre. Ama ben en basit şekilde nasıl yapabilirsiniz? En basit şekilde nasıl yapabilirsiniz? Onu daha çok size öğreteceğim. Bu meditasyon başlangıç diyelim biz. Bu meditasyon sizi sıkmadan, sizi yormadan on dakikalık bir meditasyon olacak. Ve bu e, meditasyonlara başlarken en büyük yanlışımız nedir bizim? Mesela kendimizi koruma altına almadan otururuz. Bu yanlıştır. Mutlaka kendimizi bir ışığın içine, bir balonun içine yerleştirdiğimizi düşünürsek, hayal edersek daha böyle kendimizi güvenli ve rahat şekilde yaparız. Meditasyon alışkanlığını en az minimum yedi günde, en fazla yirmi bir günde kendinize her gün ama her gün uygulamaya başlayabilirsiniz. Çok meditasyon çeşidi vardır.
Ee, zikir meditasyonları vardır, nefes meditasyonları vardır. Ee, yani bana Yaradan'ın gönderdiklerini birkaçını ben de paylaşacağım sizinle. Peki meditasyon yapmak size neler sağlar? En önemli nokta budur. Arkadaşlar, meditasyon yapan kişilerin hepsi dünya çapında çok başarılı insanlardır. Bir yazar, bir bilim adamı, bir doktor hepsi meditasyon yapar. Bunun bir nedeni olmalı, değil mi? İşte meditasyon sizi zihinsel alandan çıkarıp kendi öz benliğinize yolculuk yapmanızı sağlar. İlk zamanlar <clears throat> pardon, olmayabilir. İlk zamanlar zihninizin o karmaşasından çıkmayabilirsiniz. Ama pes etmeden günlük şekilde her gün uyguladığınız zaman mutlaka ve mutlaka hayatınızda muhteşem sonuçlar doğurmaya başlar meditasyon. Meditasyon bir panik atağı iyileştirebilir. Meditasyon bir öfkeyi iyileştirebilir. Meditasyon bir kanseriniz varsa iyileştirebilir. Meditasyon bir ilişkinizde sorun varsa iyileştirebilir. Meditasyon bana göre, benim düşünceme göre, benim hayat felsefem. Yani günlük meditasyon yapmadığım zaman kendimi zihin alanımın çok fazla dolduğunu hissederim. Çünkü gün içinde yaşadığımız bir sürü olay, sıkıntı, yapmamız gereken işler, zorunluluklarımız bizim zihin alanımızı sürekli kalınlaştırır, kalınlaştırır ve artık öz benliğimiz, yani iç sesimizle, iç içe olan yolculuğumuzla, bedenimizle, duygularımızla ve ruhumuzla tamamen iletişimi koparmış oluruz. Kopardığımız için de öfke nöbetleri ya da farklı farklı sıkıntılar gelmeye başlar. Şimdi biraz müziğin sesini kısalım ve öncelikle meditasyona oturmadan önce mutlaka sessiz bir ortam seçeceksiniz. Yani e, belirli bir süreden sonra bir defa e, zaman ilerleyince bir otobüs yolculuğunda bile meditasyon yapabilirsiniz. Kulaklığı takarsınız müzik eşliğinde. Ama bunun için biraz zaman gerekiyor. E, çünkü dışarıdan gelen sesleri zihniniz meditasyon esnasında almaya devam eder. Ama meditasyonda ilerledikçe artık o sesleri duymamaya başlarsınız. Siz sadece kendi akışınızda ve anınızda kalırsınız. Meditasyona başlamadan önce ne aç ne tok olmanız gerekiyor. Sizin midenizdeki açlık duygusu sizi rahatsız etmemeli. Meditasyona başladığınız zaman evde, yani odanızda yalnız bir ortam seçin. Bu doğa, yalnız odanız ya da farklı bir yer olabilir.
Ee, ve mümkün olduğunca her gün aynı saatte yapmaya çalışın. Bu sizin bilinçaltınıza ha ben şu saatte meditasyon yapacağım düşüncesini ekmiş olursunuz. Bu ektiğiniz filiz de sizi uyarır. Ben şu saatte meditasyon yapayım diye. Şimdi genel ihtiyaçlarınız, aç olmuyoruz, çok fazla tok olmuyoruz, midemizi rahatsız etmiyor ve bağdaş kurduk. Aynen bu şekilde ve şimdi müziği açalım. Müziksiz meditasyonlar da vardır. Ama ilk zamanlar kesinlikle müzikle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ses dalgası insanın bilinçaltını rahatlatır. Nasıl renklerin dili varsa sesin de bir dili vardır bizim ruhumuz için. O yüzden ilk zamanlar müzikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın ayaklarımı bağladım şu şekilde. Tamamen buradaki enerji alanını kapattım. Ve şimdi omuriliğimi dikiyorum. Göğsüm ileride ve hafifçe karnım içeride. İşaret parmağım ve baş parmağımı birleştiriyorum her ikisini de. Ve şimdi üç parmağımı şu şekilde uzatıyorum. Ve üç parmağım birbiriyle bitişik şekilde ve derin bir nefes alıp gözlerimi kapatıyorum. Nefesi verirken rahatlıyoruz ve gevşiyoruz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Bu nefesin bedenimizin her yerinde dolandığını hissediyoruz. Verirken rahatlayıp gevşiyoruz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Aldığımız nefesin içindeyiz ve kendimiz nefes alıyoruz. Verirken rahatlayıp gevşediğimizi hissediyoruz. Omuriliğimiz dik ama kaslarımız gayet rahat ve gevşek. Ve şimdi kendimizi bembeyaz bir ışık topunun içinde hayal ediyoruz. Ve bu ışık topunun üst kısmından gelen enerji, şifa enerjisinin bedenimizin her yerine temas ettiğini, zihinsel, bedensel ve düşünen her zerremize dokunduğunu ve bizi koruma altına aldığını, şifalandırdığını hissediyoruz. Ve şimdi tekrar derin bir nefes alıyoruz.
Nefesi verirken daha da çok rahatlayıp gevşediğimizi hissediyoruz. Şimdi alnımızın ortasına odaklanıyoruz ve duruşta kalıyoruz. Aklımıza bir takım düşünceler gelebilir. Bırakın gelsinler ve gitsinler. Siz sadece anda kalın.
Evet, tekrar derin bir nefes alın. Nefes verin. Yavaşça gözlerinizi açıp rahatlayın. Arkadaşlar, dediğim gibi ilk zamanlar on dakika gayet yeterlidir. Sıkılmazsınız, ağrıyan bir yerleriniz sizi rahatsız etmez. Diyelim ki ayağınız uyuştu. Derin bir nefes alın ama gözlerinizi açmayın. Diyelim ki sırtınızda bir ağrı oluştu. Tekrar derin bir nefes alın ama gözlerinizi açmayın. Şimdi ilk zamanlar on dakika ama daha sonra on beş dakika, yirmi dakika meditasyon çeşitlerinin olduğunu söylemiştim. Bu en basit ve en kolay zihinsel alanı boşaltıp daha huzurlu, daha sakin hale dönüşmek için. Önce zihnimizi boşaltmamız lazım ki öteki meditasyon, yani öteki meditasyon çeşitlerine daha adapte olabilelim, daha yapmaya meyilli olalım. Ama ilk meditasyonunuzda yirmi dakika, kırk dakika durmaya çalıştığınız zaman e, meditasyonda duramama, yani hiperaktife dengeye girebilir. Bedeninizdeki ağrılar ortaya çıkabilir. Bu şekilde meditasyon yapmaktan uzaklaşırsınız. Ama yavaş yavaş başlarsak bu sizi kendinizi daha meditasyona ısıtmaya başlar.
E, çoğu kişiden aldığım bilgi şudur: ben meditasyon yapamıyorum, zihnimi susturamıyorum cümlesi kurar. Bunun nedeni zihnini susturmaya çalışması. Meditasyon eylemsizliktir. Yani hiçbir şey yapmamak. Yani o düşünceler gelir, günlük yaptığın işler gelir ve gider. Sen onlara müdahale etmezsin. Gitmen gerekiyor, meditasyon yapıyorum demezsin. Onlar gelir ve gider. Geçmiş gelebilir, şu anki hayatındaki sıkıntıların gelebilir. Önemli olan senin eylemsiz şekilde kendinde kalabilmek. Şimdi her gün on dakika bu şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş hem dakikaları hem de çeşitlerini, yani hayatta istediğimiz bir şey olabilir, sağlığımızda bir yerimizde sıkıntı olabilir gibi akıştan elimden geldiği kadar sizlere meditasyon nedir, tekamül nedir? E, çünkü meditasyon bir tekamül şeklidir arkadaşlar. Tekamül cümlesi ise devamlılık, her gün uygulanan, sürekli uyguladığın bir teknik, bir öğreti demektir. Peki her gün uygulanan zihinsel alanını boşaltmak demek kişiye sağlık, huzur, sevgide kalmasını sağlar. Evet, hepinize şifa olsun diyorum. Sevgiler diliyorum. Işığınız bol olsun.